Bu videoda da iki kişiye falan hesap vereceğim arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle buz diyarlı iki tane hesap çekiliş yapacağım. Oy! Ananı avradını. Anam. Abi ciddi olamazsın. Hesaba bak, 5 tane 3 seviye. Bu hesabı aldık. Abi setlere bak. Oğlum bu ne? Oğlum bu çıkan hesaplar ne bugün? Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm, yepyeni videoya hepinize hoş geldiniz. Bugün çok istediğiniz içerik, abi hesap alma videosu çek. Abi hesap alma videosu çek. Çekiyoruz kardeşim, sakin ol. Hesap alma videosundayız. Gençler bildiğiniz gibi hani geçen yaptığımız çekiliş çoğu arkadaş katılmıştır zaten. 3 kişiye hesap verdik. Bu videoda da 2 kişiye falan hesap vereceğim arkadaşlar. Yani çıkan buz diyarlı hesap falan. Yani büyük ihtimalle buz diyarlı 2 tane hesap çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açıp Discord kanalıma gelerek çekiliş bölümüne atabilirsiniz gençler. Kesinlikle Discord'a gelin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gençler bildiğiniz gibi siteden hani random hesap alıyoruz. Hani ne çıkacağı belli değil gençler. Bunlar iki bağda çıkabilir. Hesaba sizden başka birisi de girebilir. Bu tamamen şansla alakalı gençler. Hani belki destansı gösteriş çıkar. Tek bağ benim olur. Belki alırım. Hani 3 bağ vardır hesapta. Başkası da giriyordur. Bu işler %50 şansla gençler. Yani yarı yarıya. O yüzden kesin net bir bilgi yok yani. Yani gençler kesin olarak random hesap alırken hesap sizin olmuyor. Haberiniz olsun. Kirli bağ da çıkabiliyor. Temiz bağ da çıkabiliyor.
Nasip de varsa.
Onu buradan söyleyeyim. Yavaştan bir hesap alma videosuna girelim. Zaten sitenin linki açıklamada. Açıklamadan da siteye gidebilirsiniz. Hesabımıza girdik, bakalım nasıl bir hesap çıktı. Çok merak ettim. Şu ekranı da büyüteyim. Bir dakika. Evet. İnşallah güzel bir şey çıkar ilk hesaptan. Hadi agam gir ya. Çok uğraştırıyorsun oğlum girerken sen, bak ben gaza geliyorum. Ne oldu lan? Ha oğlum bir an ban yedim sandım ha, emülatör. Hiçbir boka benzemiyor. 61 seviye bismillah.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds.
Oy güzel güzel.
My truth bleeds right back in the arm.
Güzel abi güzel. Şimdi silahını açayım bakayım. Püh, Allah belanı versin. Ne var hesapta? Oğlum hesapta bayağı bir şey var ha. Bir şey diyeyim mi? Harbi güzel hesap bu arada ha. Oy. Oğlum bayağı iyi lan. Kaç tane? Bir 10-15 tane destansı var herhalde bunda ha. Bakayım bir. Tamam, çantaları da güzel. Bayağı iyi ya bu arada hesap. Yükseltebilir silah var mı lan? Aha bir tane silah var lan. Oy, buz diyarı var. Buz diyarı bir seviye. Anana avradını. Bir de saklamış bak. Oğlum buz diyarı bir seviye lan. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Bunun arabası falan var mı? İyi, normal arabalar da var. Güzel güzel. Vallahi ilk hesaptan güzel geldi ha bu arada, söyleyeyim mi? Bağlarına bakak bir bunun. E-posta bağlı. E-posta bizde. Twitter bizde. Tamam. Güzel. Tamam. İlk hesaptan güzel geldi gençler. Vallahi bak. İlk hesaptan güzel geldi. Hesapta hiç oyun oynanılmamış. Tamam. Kaç destansı lan bu hesap? Bakayım bir.
Şöyle baktığımız zaman 9 destansı olsun abi, güzel. Tamam, ilk hesaptan güzel başladık. Hiç uzatmayak abi, direkt ikinci hesaba girelim. İyi lan, oy. 250 UC var ha hesapta. Dur lan, araba açacağım, bekle. Vallahi araba açacağım. Araba mı atsam isim mi değiştirsem gençler? Önce araba atayım değil mi? İsim değiştirip ne yapacağım? Bir dakika. Kime araba atsak? Oğlum hiç Türk bayraklı biri de yok ha. Bunun sunucusu farklı büyük ihtimalle. Selamünaleyküm. Ana mikrofon kapalıymış. Selamünaleyküm. Hello bro. Abi ismini değiştireceğim ya. İsmini. Ya hiçbir şey değiştirmiyorum, Allah kahretsin ya. Bu hesabı çekilişe veririz büyük ihtimalle. Alan kişi değiştirir abi ismini. Boşa UC'ye gitmesin. Gençler ben bir ikinci hesaba da gireyim şöyle. Bekletiyorum size bir dakika. Ah, çok güzel. Bu hesaba da giriş yaptık. Ah, bakalım bu nasıl çıkacak. Lan bu daha kötü çıkacak ha. Vallahi bak büyük ihtimalle. İlk hesaplar hep güzel geliyor bana, ikinci. Oy!
Anasının
Ananı avradını.
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our
Abi ciddi olamazsın. Ananı avradını. Hesaba bak, 5 tane 3 seviye. Abi Allah için bunun bağları ne? Bağları ne bu hesabın? Telefon numarası bağlı değil. Aldık bu hesabı gençler, aldık. Tamam. Bu hesabı aldık. Abi setlere bak. Uy. Lan dur, maske bir çıkart. Ha. Saçı falan da var lan herhalde bu hesabın. Saçı yokmuş. Oğlum bu ne? Abi <laughs> şansa bak ananı. Oğlum çok iyi lan. Allah çarpsın çok iyi. Oğlum bu hesap kaç destansı? Bu hesap destansı gösteriş ha bu arada. Çok ciddiyim bak, bu hesap büyük ihtimalle destansı gösteriş. Oğlum şok oldum lan, hesaba bak full lan. Vallahi full hesap. Ananı avradını. Telefon numarası da bağlı değil. Bir dakika abi. Başarımlar. 39 destansı. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Mükemmel.
Abi çok güzel. Aldık baba. Bu hesapta var ya. Oy şu sete falan bak. Tamam abi. Baba bunu giyeriz, tamam mı? Şunu da taktım mı? Oy. Gençler yemin ediyorum şansa bala çıktı ha. Vallahi güzel hesap geldi ha. Çok iyi abi, tamam. Oğlum böyle gel işte bak. Bana böyle yaklaş ya. Böyle yaklaş canımı ye, Allah çarpsın canımı ye. Oğlum bayağı iyi ya. Tamam güzel güzel. Gaza geldim ben, direkt 3. hesaba gireceğim abi. Direkt 3. hesaba girelim abi. Buradan da çıkardım bir. Hadi bismillah. Bakalım nasıl bir hesap çıkacak.
65 seviye. Allah'ım. Çok güzel bir şey benziyor. Ana avradını s**eyim.
Sakin ol. Sakin ol.
Oğlum bunlar ne? Oğlum bu çıkan hesaplar ne bugün? UMP var. Abi bugün bu çıkan hesaplar ne? Bağlar ne? Telefon numarası bağlı değil. Abi çok iyi. Oğlum bugün çok kârdayız gençler. Bugün çok kârdayız. Tamam. Oğlum hesaba bak. Bir dakika. Şu hesaba bakın be Allah için ya. Oğlum çıkan hesaplara bak bugün. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Araç ne var bunda? Oy, araçları da full. Tamam, bunlar da yok. Oğlum bu çıkan araçlar ne? Arabalar ne lan bugün? Oğlum bu hesaplar ne lan? Allah'ım. Oğlum şansımıza mı gidiyor? Yoksa bugün sitede bir güzellik mi var? Herkese güzel hesap mı veriyor? Lan cici kuş. Sus lan. Ben konuştukça o da konuşuyor. Gençler bu arada yeni kuş aldım. Bak Anox diyor bak. Bak. Siz duymuyorsunuzdur da şu an gerçi. Anox diyor. Bayağı iyi hesap. Vallahi bayağı iyi. Güzel abi. Bugün çok kârdayız. Bugün güzel kârdayız. Bugün inşallah böyle gider hesaplar. Bugün daha kötü hesap çıkmadı lan büyük ihtimalle. Bu hesap kaç destansı? Bir dakika, koleksiyoncu ünvanı var. 30 destansı. Abi çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Tamam. Tamam abi. Tamam. 3'te 3 abi. Şu an çok güzel gidiyoruz var ya. Bundan da çıkalım. Diğer hesaba girelim abi. Evet. Lan bu hesaba girdik ki oğlum. Çık çık amına koyayım. Yanlış hesaba girdik. Çık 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 çık. Gençler bu arada bu hesabı da çekilişe verelim. Çekilişe katılmanın zaten nasıl olduğunu biliyorsunuz. 50 kere anlatmayayım. Uy, buz diyarı 1. Tamam tamam tamam, çok güzel. Tamam. Gençler hesaba göstermeden, bak şu an hiç bakmadan hesaba. Bu hesabı, tamam mı gençler? Bu hesabı, bunun yanında da bir tane daha hesap veriyorum. Toplam 2 tane hesap vereceğim. Discord'da çekiliş bölümüne gençler benim YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açıp SS atarsanız buna istek atıp duruyor. Çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Discord'a gelin gençler. Bu hesabı da verelim kardeşimi. Yani olmayan hesap olmayan kişilere çıkınca ben daha mutlu oluyorum. Yalan yok. Bu arada gençler hesaba şöyle bakalım. Buz diyarı 1. Çok güzel.
İblis seti çok güzel. Tamam abi bak bu setler çok iyi. Tamam. Güzel güzel güzel. Güzel abi. Güzel. Tamam. Abi yani hiç hesap olmayan birine şu hesap çok iyi ya. Baksana abi. Daha ne olsun abi hesapta, şuna bak. Her şey var lan. Vallahi her şey var. Güzel abi. Güzel. Bak kombinlik mombinlik elbise melbise de var ha. Çok güzel. Pantolonları güzel. Bu güzel. Tamam. Arabalarına bakalım. Arabalar yok. Emojilerde bu var. Bu var. Bu var. Tamam, emojileri de güzel. Şeye bakmadık herhalde. Heh. Gençler bak buzu 1. M16'da desen var. Scar'da var. Bunlar da yok. Gençler bayağı güzel hesap. Valla bak. Ben bu hesabı çekilişe vermek istiyorum. Bunun yanında da bir hesap daha veririz gençler. O girdiklerimizden bir hesap daha veririz. Ya da ben siteden bir hesap daha alır onu veririm. Bildiğiniz gibi 3 kişiye hesap verdik. 2 tane daha vermek istiyorum ben bu videoda. 2 kişiye de hesap hediye etmek istiyorum gençler. O yüzden Discord adresine gelin. Yani hem siz mutlu olun hem ben mutlu olayım. Yani tek istediğim gençler şu an sizden, yani şu videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeniz, yani bir de sonuna kadar izlemeniz, yani başka hiçbir şey istemiyorum. Bu videoda buraya kadardı gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarz içerikleri gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Goodbye.